Merhabalar. Ben Erciyes Üniversitesi Turizm Fakültesi Gastronomi ve Mutfak Sanatları Bölümü öğretim üyesi Reha Kılıçhan. Bu videoyu Nevşehir Hacı Bektaş Veli Üniversitesi Turizm Fakültesi Gastronomi ve Mutfak Sanatları Bölümü Başkanı Profesör Doktor Nilüfer Şahin Perçin Hocam ile Gaziantep Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi Gastronomi ve Mutfak Sanatları Bölümü öğretim görevlisi Ceyhun Uçuk Hoca'nın editörlüğünü yapmış oldukları Uygulamalı Türk Mutfağı kitabı kapsamında hazırlamış bulunmaktayım. Türkiye genelinde gastronomi alanında çalışan çeşitli akademisyenler ve sektör uygulayıcısı şeflerin değerli katkıları ile ortaya çıkan bu projenin gastronomi ve mutfak sanatları alanına önemli katkılar sağlayacağı kanaatindeyim. Bu videoda Uygulamalı Türk Mutfağı kitabına teorik anlamda katkı sağlamış olduğum, Türk mutfağında yer alan çorbalar bölümünde yer verdiğim çorbalardan biri olan Yozgat Arabaşısı tarifiyle sizlerleyim. Yozgat Arabaşısı, arabaşı çorbası ve ayrı yapılan arabaşı hamurundan oluşan bir üründür. Çorbanın en önemli özelliği ekmek ile beraber değil, beraberinde hazırlanan hamurun çiğnenmeden yutularak ve özellikle kış aylarında tüketilmesidir. Diğer bir püf noktası ise çorbanın üretiminde kullanılan etin doğal ortamda yetişen veya yaylalarda doğal biçimde beslenerek yetiştirilen tavuk, hindi ve kazlardan elde edilmiş olmasıdır. Dilerseniz şimdi Yozgat Arabaşısı'nın malzemelerine geçelim. Yozgat Arabaşısı için gerekli malzemelerimiz. Öncelikle hamurumuz için beş litre su, altı yüz elli gram un. Çorbamızın ana malzemelerine geldiğimizde bir adet bütün tavuk, beş litre su, yetmiş beş gram un, yirmi gram tuz, seksen gram domates salçası, yirmi gram pul biber, yirmi gram karabiber, iki yüz gram tereyağı ve isteğe göre bir adet limon. Arabaşı çorbamızın hazırlanışına geçtiğimizde öncelikle çorbamız için ayırmış olduğumuz beş litre suyun üç litresini kaynamaya bırakıyoruz. Kalan iki litre soğuk suya altı yüz elli gram, e, unumuzu ilave edip yavaş yavaş çırpıyoruz ve bulamaç haline getiriyoruz. Çırpma işlemini çırpma teli yardımıyla veya bir mikser yardımıyla gerçekleştirmemiz mümkün. Yapmış olduğumuz bu çırpma işleminde unun topak topak olmamasını sağlayana kadar çırpmayı devam ettiriyoruz.
Suyumuz kaynamaya başladı. Kaynamaya başlayan suyun içerisine bulamaç haline getirmiş olduğumuz karışımı yavaş yavaş ilave edeceğiz ve çırpma teli yardımıyla yavaş yavaş karıştıracağız. Evet, bu halde yaklaşık üç dört dakika daha mısır patlağı kıvamına gelinceye kadar, üzerinde hava kabarcıklarını görünceye kadar karıştıra karıştıra pişirmeye devam ediyoruz. Mısır patlağı şeklinde hava kabarcıklarını görmeye başlamamızın ardından daha önceden ıslatılan sinimize artık bu karışımı dökebiliriz. Karışımımızı döktükten sonra sinimizi titreyerek, titreterek iyice hamurumuzu yaymaya çalışıyoruz. Hamurumuz bu şekilde yaklaşık üç saat dinlenmeye bırakılacak. Çorbamızın yapımına geçtiğimizde öncelikle daha önceden yıkayıp suyunu süzmüş olduğumuz bir adet bütün tavuğumuzu tenceremize alıyoruz. Ardından üzerini geçecek seviyeye kadar, e, suyumuzu doldurup üzerine tuzumuzu ilave edeceğiz. Bu şekilde tavuğumuzu kaynamaya bırakıyoruz. Tavuğumuz kaynamaya devam ederken ayrı bir tavada unumuzu kavurmaya başlıyoruz. Bunu yaparken dikkat etmemiz gereken en önemli husus ısı kaynağının, ocağımızın ısısını en kısık seviyeye ayarlamak olacaktır. Bu yüzden öncelikle ısı kaynağımızın seviyesini en kısık seviyeye ayarladık ve şimdi unumuzu döküyoruz.
Evet, tavada bu şekilde en kısık ateşte unumuz rengini sarıya dönüştürene kadar kavrulacak. Üzerinden hafif hafif duman çıkmaya başladığı zaman ısı kaynağımızı kapatıp unumuzu ayrı bir yere ayıracağız. Unumuz kavruldu. Artık kavrulan unumuzu ayrı bir kaba alıp meyhanemizi hazırlamaya başlıyoruz. Rengi sarıya dönen unumuzu üzerine suyumuzu ilave ediyoruz. Ve karıştırarak güzel bir meyhane elde etmiş oluyoruz. Çorba için tencereye öncelikle tereyağımızı koyuyoruz. Tereyağımız tencerede eridikten sonra domates salçamızı ilave ediyoruz. İkisini bir müddet kavurduktan sonra baharatlarımızı ilave edeceğiz. Pul biberimizi, karabiberimizi ilave ediyoruz. Karışımı bir miktar karıştırdıktan sonra önceden hazırlamış olduğumuz tavuk suyumuzu üzerine ilave ediyoruz. Bu şekilde karışımımızı kaynamaya bırakıyoruz. Kaynayan çorbamızın üzerine önceden hazırlamış olduğumuz meyhanemizi yavaş yavaş ilave edeceğiz.
Meyhanemizi ekledikten sonra çorbamızı karıştırıyoruz. Şimdi tavuk etimizi küçük parçalar halinde hazırlamış olduğumuz tavuk etimizi çorbamızın içerisine atıyoruz. Bu şekilde çorbamızı kaynamaya bırakıyoruz. Arabaşı hamurumuzun hazırlanması kadar kesilmesi de önemlidir. Arabaşı hamurunun kesilmesinde en önemli unsur bıçağımızın ıslatılmasıdır. Ara ara arabaşı hamurumuzu keserken bıçağımızı ıslatmak gerekir. Islatmış olduğumuz bıçağımızla baklava dilimi şeklinde, e, şekiller çıkarmamız gerekiyor. Evet, şimdi arabaşı hamurumuzu kesmeye başlayabiliriz. Öncelikle ortasından bir çizgi çekiyoruz. Ardından tam dikine başka bir çizgi çekerek artı şeklinde çizgi çekmiş oluyoruz. Sonra her bir dilimi dikine ayrı parçalar şeklinde dilimliyoruz. Bu şekilde bütün tepsimizi dilimliyor, dilimledikten sonra çorbamızın servisine geçiyoruz. Kaynayan çorbamız artık hazır. Şimdi servisine geçebiliriz. Yozgat Arabaşısı çorbamız servise hazır. Şimdi çorbamızı kasemize servis ediyoruz. Yozgat Arabaşısı çorbamız hazır. Afiyet olsun.